Oğlum başlatma şimdi. Şehir oluşturak da öyle şehirde videoya girek.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. YouTuber'lı <laughs> YouTuber sizin YouTuber'ınız olarak Mehmet, ben. Beni gayrı gözlüklü tanıyacaksınız. Gözlük takmam gerekiyormuş.
Ne yapayım?
<laughs> Tamam, şunu kapatalım.
<laughs> Modası geçmez.
Oyna.
Gen şehir oluştur. Aha. Şehir çekeceğiz ismi.
Şehir videosu çekeceğiz. Yeni dünya oluştur. Ama size Minecraft'ta bir tane bir şey göstermek istiyorum. Şuraya şey, ah yanlış yaptım. Şehir yazsak yeter. Yaratıcı desek iyi olur. Çok kolay desek iyi olur. Düz desek iyi olur. Şimdi buradan yapmamız gerekenler var. Ateş yayılır. T N T patlar.
Ya boş ver onları, oluştur direkt. Oluştur lan.
Tamam, oluşturduk. <laughs> Oluşturduk. Şimdi arkadaşlar ben bir tane bir şey açacağım.
Ne yapacaksın acaba?
Ya ben çok seviyorum onu.
Ne yapacaksın kardeşim?
Ya ben onu çok seviyorum.
Oğlum ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Video.
Kardeş neyse.
Girince görürsünüz arkadaşlar.
Emir videoya girdik değil mi?
Evet.
Ha tamam.
Lan bu kafayı yemiş. Daha ilk başta dedik videoya girdik diye.
Kes orayı, kes kes. <laughs>
Şöyle sesini biraz seslendirerek. Seslendir.
Apojetliğin kıllı baca.
Lan yapma. Deme. Bak.
Apojet. <laughs>
Arkadaşlar size de gösteriyorum bak. Siz istiyorsanız yapacaksanız. Geliyorsunuz, ayarlara giriyorsunuz.
Ya oğlum onu gösterme. Onu yapacaksın.
Uygulamayı kapat. Arkadaşlar.
Kanka onu yapma, onu herkes biliyor.
Biliyorum tam. Belki bilmeyenler vardır.
Ya oğlum kanalı kim izliyor sanki?
Biliyorum.
Ya oğlum bil...
Var bir iki kişi.
<laughs> bir iki kişi. Evet.
Bir tane kişi var.
Tamam kanka ama göstermene de gerek yok.
Tamam. O zaman orayı keseceğiz.
Kesmene de gerek yok kanka. Ya oğlum bayağı uzun sürdü.
Tamam.
Ya açamadık gitti. En üstteki. Niye? Seç. Şehir.
Ben.
Kardeş bak şimdi.
Heh.
Güzel bir ev yapıyorsun. Yayınlıyorsun. Çekiyorsun. Atıyorsun. Bin bedava.
Aa, arkadaşlar size söylemeyi unuttuk. Bir dakika kamera açılsın. Abone, yorum veya like atmayı unutmayınız.
Like değil, like like.
Ha like unutuyorum ya.
Oğlum hiç mi İngilizce bilgin yok lan?
Ya bay bayağıdır iki üç yıldır çekmiyoruz. Unuttuk, öbür video, bir tane araba videosunda da şey yaptık. Onda da abone like falan demedik.
E demene gerek yok kardeş. Beğenen atar, beğenmeyen unutmaz. Bu kadar basit. Bu kadar basit yani.
Siz video mu çekiyorsunuz?
Bir dakika durun.
Evet, al yap.
Evet arkadaşlar. Ben bir tane arkadaşımdan bir şey görmüştüm. Direkt onu alacağım. Ya şurada dur. Ya direkt de bir yere yapışıyor. Heh. Beyaz beton. Ondan sonra ne almıştım başka sen? Cam. Ondan sonra bu.
Kanka bir de yol.
Bunu da yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu.
Bu şehrin ilk bölümü. Şehir çekiyoruz.
Evet. Şimdi evimizi şöyle bir ilk evimizi kuralım. İlk evimiz şöyle olsun bak arkadaşlar. Şöyle olacak ilk evimiz. Size küçük bir model göstereyim. Şöyle. Yani böyle evler var ya. Böyle gidiyor ileriye doğru. Sonra dönüyor. İlk başta onu yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı blok yüksekliğinde kapımızı da alalım. Kapıyı unuttuk.
Altı yüksek olur kanka. Beş yap. Bir tanesini kır.
He?
Beş yap.
Niye?
İşte altı çok yüksek olur.
Tamam, beş.
Sonra apartman apartman yapacağız daha sonraları.
Evet. Böyle şöyle dizelim. Şuraya bir tane kapı koyalım. Ortayı belirlemiş olalım. Çaktım.
Yere niye beton atıyorsun? Yere tahta atsana.
Yok. Bu ev betonlu olacak. Hani evlerde oluyor ya beton. Onlar da halı seriyor.
He tamam tamam.
Şimdi şöyle
Kanka video uzun olmasın, hızlandırabiliyorsan hızlandır.
bir,
Kanka hızlandırabiliyorsan hızlandır, video uzun olmasın.
dört, beş.
Bir.
Oradan da bir blok git.
İki.
İki blok git. Ondan sonra dönsün.
Tamam.
Oradan.
Şuraya beş yaptık.
Kanka bak şöyle oldu.
Sen yap.
Bak şöyle. Ya ben bu telefona alışık değilim. Şöyle. Böyle dönsün. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle şuraya bir pencere olsun.
Tamam abi.
Ondan sonra dönsün. bir, üç, dört. Böyle olsun. Buradan da geri dönsün.
Tamam.
Şuraya da ikili pencere atayım. Tamam mı?
Lan oğlum yanlış gidiyor.
Nasıl yani?
Bak. Şu tarafa bak. O da mı yapıyorsun?
Evet.
He. Ben hani şöyle dönen evler var ya.
Hı hı.
Sen bir tane dünyan var. Ondaki gibi yapacaksın sandım.
Ya benim dünyamdaki de böyle dostum.
İyi.
Aa böyle bak. Şuradan da on blok on blok. Şuraya da bir blok daha ilerle. dört de burası değil mi? beş.
Evet, beş blok hepsi.
altı.
Saymadım ama bilmiyorum.
yedi.
Unuttum.
yedi. Buradan da bir.
Evet, burası altı. Burası beş.
iki. üç olsun. üç, dört oldu değil mi? iki, bir, iki, üç, dört,
O dönen evler altı olmuş.
dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on dört ve on beş ve on altıncıyı yapalım.
on.
Ondan sonra da dönelim.
Ben öyle evler kastetmedim.
Nasıl yani?
Hani var senin de böyle tıt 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 L şekli.
Tamam benim ev de böyle. Tamam benim ev de öyle böyleydi. Benim ev de böyleydi kanka.
Ha, şimdi hatırladım.
Lütfen.
Koyun salak.
Al lan çık geri zekalı. <laughs> Çık çık çık. Lan geri giriyor mal. <laughs> Bu koyun ölürse mal kaybolur. Hmm.
Bir tane koyuna beynini versek veya insana harbi salak olur insan. Söyleyeyim. Lan şeyi geçti.
Hmm. Geçtin mi? Dur bakarız.
Bakar. Bak geçtin işte. Bir iki blok şey var. Var.
Tamam kırarız kanka.
Bak ne dedim? Bir iki var dedim.
Tamam.
Demedim.
Tamam kanka kırarız. Sıkıntı yok, kırdık bile. Neyse. Hı. Pencerelerini sen sonra pencerelerini sen sonra belirlersin kanka.
Arpen Murphy
Alt kalanını sen yap.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şey. Bir de şey var. Bu dünyada. Daha sizin öbür videoda da şey yapacağız. Bunun içini belirleyeceğiz. Öbür video. Başka bir zaman yaptığım, yapacağım bir video. Bunu
Oğlum buraları hızlandırabiliyor musun?
hızlandıramıyorum.
He.
Yani belki bunu çektikten sonra hızlandırabiliyoruz gibi bilmiyorum ama
Boş ver. Boş ver. Çok uzun sürüyor da çünkü.
heh.
Bayağı sıkıcı olur video. Sadece evi yapalım. Çatısını yapalım. Pencereleri de bir sonra.
Çatısını karar verdik mi biz?
Çatısı kırmızı tuğladan olur.
Tamam.
Ben yapayım çatısını. Hadi ver.
Heh. Sen çatısını yap. Ondan sonra içindeki içine lamba lamba falan koyak. Lamba koyduktan sonra yapacağımız işi be biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Lamba koy. Lambayı şimdi koymaya gerek yok kanka.
İçinde şey yapacağız ya.
Pencereleri de içini yaparken belirleriz. Bu böyle değildi.
Beton, beton, beton.
Tamam onları sonra yaparız kanka. Çünkü video çok uzun olur.
Evet. Çok kısa da olmasın ya.
Bunun kısa, kısa olmayacak ki zaten. Bir de bunun bloğunu alayım.
Bunun camlarını da koyak.
Ezan okunuyor bana.
<clears throat>
Anne. Anne.
Donma hadi.
Arkadaşlar işimize devam ediyoruz. Ben konuşmasam bu da konuşmayacak galiba.
Ee, konuşmayı. İşime çok odaklanınca konuşmuyorum ben. Neyse.
Tamam, ben onun yerine
Bir sonra çatısını bir sonraki videoda yapalım mı?
ee, ben iç tamam yat. Ya, ya da şey ezan okunuyor doğru ya.
Hı.
Yatamayız, unuttum. Direkt. Arkadaşlar
Çatısını şimdi çok uzun sürer de yapayım. Hızlandırma hızlandırma var mı acaba?
yok. Hiçbirinde yok. Sakın şuna basma.
Durdurmaya mı?
He. Durdurmaya veya kesmeye. Basarsan bir başka daha video göndereceğiz. Çekeceğiz. Arkadaşlar bak size diyeyim. Bu kanala ulaşmanız için sizin şöyle veya şöyle bir şey
Kanka kanal ismini değiştirek mi?
ben deneyeceğim bugün. Deneyelim. Tamam mı? Arkadaşlar değiştirebilirsek kanalımızın ismini, ismi Emir Berat olacak.
Kanka boş ver. Oğlum.
Değiştiremezsek siz
Neyse boş ver kanka. Hadi.
Emir Berat ile babası veya Emir Berat ve babası deyip bulabilirsiniz veya
Oğlum videonun ismini şehir yapım biri koyacağım. Neyse bunu sonra konuşuruz kanka.
şiiri. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Yanlış kestik.
Evet. Ben
Neyse kanka hemen hızlıca yapayım.
ben şu, şu şunu şuraya koy diyecektim ki oraya gelip ona değmişsin yanlışlıkla.
Allah'tan kese gelme bir şeyler. Yoksa ah, ayağımı ayağıma dövüyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ayağımı dövüyor.
Ne diyorsun oğlum?
Müzik söyle.
Oğlum sus.
Ben senin yerine konuşacağım.
Oğlum.
Sen işine odaklan, tamam mı? Hiçbir yere, yere odaklanma. Tamam mı? Ben sadece şunu böyle yapıyorum, bunu böyle yapacağım gibi şeyler diyeceğim. Mesela Mehmet onun ağzına beton olarak ne koysak? Beton olarak beyaz beton. Bunu belirledik. Ya içindeki eşyalar nasıl olacak o var. Arkadaşlar.
Kanka.
Heh. Efendim.
Buna bir sonraki bölüm mü devam etsek şimdi mi yapak?
Ya da sen bunu başka bir bölümde ben senin nasıl yapacağını biliyorum. Ben başka bir bölümde arkadaş arkadaşlarımızla yaparız.
Oğlum keseyim mi?
Olur. Kesin.
Yok. Videoyu keseyim de bunu bitireyim mi?
Yok.
Neden?
Ben başka gün sen yokken bunu
Yok oğlum şimdi hızlıca yapayım ya.
bak daha bir sürü işimiz var.
Ne işi? İyi betonu falan sonra yeri falan sonra döşeriz kanka. Başka bir bölümde. Bunun içini yaparken onları sonra döşeriz. Pencere falan o sonraki bölümlerde belirleriz, tamam mı?
E çatısını şimdi yapıyoruz. Onları niye sonra yapıyoruz?
Onlar başka bölümde.
Ben yatak odasını falan böyle her şey dışarıda olacak.
Oha. Tatlım var.
Merve! Git. Allah Allah. Videomuzun ortasında da geliyor. Bize sataşıyor.
Minecraft hızlı yeteneklerimi kullanıyorum.
Mehmet'in çipini çıkarmam lazım. Dıt. Hızlı çipi takayım. Dıt. Şu an Minecraft öyle hızlı yaptığımı görüyor ki hangi yere bile koyduğunu fark etmiyor. Donuyor oyun. Çünkü bu usta Minecraftçı.
Tabii.
Tabii okullardan
Tabii efendim. Kanka ben usta bir Minecraftçı mıyım?
usta.
Tabii efendim.
<laughs>
<laughs>
Tabi efendim. Tabi. Davul çalalım olur mu?
Vurma, gürültü oluyor videoda.
Tamam. Bak.
Oğlum bu arada ses çok cılız geliyor herhalde. Mikrofon falan da yok. Oğlum bu ekonomide mikrofon mu alınır lan?
Merve git.
Merve bir yürü git Allah sen ya. İyi al da git konuşma.
Konuşursan gebertirim.
Tabii.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ödevimde bayağı ödevim vardı. Hala hiçbirini yapmadım. Tabi
Ya he he yarısından fazlasını yaptık oğlum. Ezan bitti, yat.
yatış.
Oh ayağım ağrıdı, üstüne oturmuşum ayağımın.
Ben de.
<laughs> Şu an ay. Şu an
Oh. Ay, ayağım. Ayağımın şurası ağrıyor.
ne yapayım?
Ha senin ne yapını ne yapayım ede demene. Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ya tövbe.
Bakmak oluyor.
Da, orayı ne yapacaksın? Boş mu bırakacaksın?
Yok oğlum boş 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 bırakmayacağım.
Belki nasıl da
Su. Asla modası geçmeyen laf nedir?
He?
Asla modası geçmeyen laf. Su. Su.
Modası geçen bir laf. Yürü git lan.
Su. Bitiyor Emir, bitiyor. Su. Su.
O su diye değil. Su.
Bu arkadaşlar sesim kısık mı geliyor? Kısık gel.
Valla kısık geliyordur kanka, mikrofon mikrofon yok da. Yok ya.
Neden kısık geliyor? Çünkü Mehmet telefonun mikrofonunu elini tutuyor.
Mikrofon nerede ki?
Şurada iki tane. Biri ses veriyor, biri ses biri ses alıyor, biri ses veriyor.
Ha. Ne yapayım?
Anneminki de bir tanesi var. Böyle dörtlü mü ne? İkisi ses alıyor, ikisi ses veriyor. Altı tanesi. Efendim.
Aynen. Güzel. Güzel. Emir videoyu bitiriyorum.
Bekle.
Bitti mi? Bitti.
Bitti mi?
Arkadaşlar video burada bitti.
Bitmedi. Ben iki dakika size bir şey göstereceğim. Biraz bekle. Evet arkadaşlar.
Ya Emir boş ver, yapma içine ya.
Şöyle bir şeye bakak.
Şu on bir bir saniye.
Ben camları doldurmak istiyorum. Ben camları doldurmadan duramam oğlum.
Tamam camları doldu da videoyu bitirek.
Bitireceğiz. Böyle dış görünüşümünü yapacağız.
Ya oğlum yap, bir sonraki videoda iç tasarım yaparken yapak. Sonra odaları belirlerken sıkıntı oluyor.
Odalar belirlenmeyecek ki.
Ya oğlum hadi hadi. Belirleyeceğiz, oda falan yapacağız oğlum hadi. Videoyu bitirek çabuk.
Tamam lan tamam. Allah Allah.
Gece de olmuş zaten, sabah yapak da bitirek. Saat. Gündüz. Gündüz.
Evet arkadaşlar, evimiz böyle bir hızlıca gezdireyim.
Hadi bitir kanka. Kaydet ve çık yap. Hah. Video bitti.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.